Herkese günaydın. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, günlerden salı. <clears throat> Rabia ile kahvaltı saatimiz geldi arkadaşlar. Rabia'nın işine gitmesine bir saat var. Rabia işe gitmeden şöyle anne kız güzel bir kahvaltı yapalım istedik. Bugün Rümeysa gelmedi. Ecrin de okulda, babamız da işte. Çayımızı şöyle demledim arkadaşlar. Sabah yağmur yağdı ama şimdi günlük güneşlik arkadaşlar dışarısı. Hava da çok güzel bugün. Ben arkadaşlar bayat ekmekleri değerlendirmek için ekmek kızartması yapacağım. Bayat ekmek dururken gidip de taze ekmek de almayı istemedim. Çünkü bunu yemezsek bu bayatlamış olacak. Şöyle süt, yumurta güzelce karıştırdım değerli takipçilerim. Şöyle tavama da yağsını ilave edeyim. Zaten Rabia ile biz kimse yok. Biz de bir tane ekmek kızarsak bize yeter. Dün vlog çekip paylaşamadım arkadaşlar. O yüzden böyle bir vlog çekeyim istedim. Sabah vlog. Anne kız mutfakta. Şöyle evde 4 tane ekmek var arkadaşlar. Tazesi yeniliyor. Akşam eşim gelirken taze ekmek alıyor, o yeniliyor. Bu kalıyor arkadaşlar. Tost yaptığım zaman ya da çorba pişirdiğim zaman yeniliyor. Ya da böyle ekmek kızartırsam şöyle ince ince dilimleyeyim. Hem Ecrin Nisan okuldan geldiğinde de yemiş olur. O da gelince kahvaltı yapıyor. Yanına koyduğumda doymuyor arkadaşlar. Yarım ekmek yapıyorum okuluna ama gelince ister istemez orada koşuşturuyor. Merdivenleri iniyor çıkıyor. 3 katlı sınıfının olduğu yer 3. katta. Acıkıyor çocuğum. Akşam da balık pişirdim arkadaşlar. Hamsi kızarttım. Mutfak her tarafı hamsi kokuyordu akşam. Çamaşır suyuna dolapları sildim. Makineye döşemiş olduğum bulaşıkları iki kere çalıştırdım arkadaşlar. Bir akşam çalıştırdım. Bir de sabah çamaşır suyuyla çalıştırdım. Çünkü tavalarda falan koktuğu zaman benim çocuklarım yemiyor. Tek ocakların demirlerini falan hep makineye koydum. Sadece bir tanesini çıkardım. Yıkanmış. Şimdi makinem de yerleşecek arkadaşlar. Makine yıkandı, bitti, yerleşecek. Şöyle biraz daha Yağ ekledim. Şöyle tuz ekleyeyim yağsına. Hamsiler çok tatlanmış arkadaşlar. Soğuk hamsinin kulağına kaçmış. Hani öyle diyor ya pazarcılar. Gerçekten hamsi çok lezzetlenmiş. Akşam 1 kilo hamsi pişirdim. Mücahit, eşim ve ben, birazcık da Ecrin yedi. Bugün de akşam menüsünde ne yapsam diye düşünüyorum. Ekmeklerim orada kızarırken arkadaşlar bu bütün ekmeği de dilimleyeyim. Bunu da kızartayım.
Çok güzel kızarıyor. Şöyle yakın yapsak. Yani şöyle oluyor. Çünkü ışık vuruyor arkadaşlar mutfağa. İster istemez benim mutfağım ışık vurduğu için bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi ekmeklerimiz kızardı. Ekmeklerimizi değerlendirdik arkadaşlar. Normalde bayat ekmekleri fırında da soslayıp, kaşarlayıp börek gibi oluyor arkadaşlar. Ama biz iki kişi olduğumuz için, Rabia ile olduğumuz için gerek duymadım. Şöyle. Sütçü geldi mahalleye. Korna çaldı. İnsanlar işinde gücünde, aşında. Biz daha yeni kahvaltı yapacağız. Çünkü Rabia saat 1'de işe gidiyor. O yüzden de anca uyanıyor.
Bu ekmeklerimizi de koyalım arkadaşlar. Geri akşama mercimek çorbası pişirdiğimde içine doğrasınlar, yesinler. Rabia, yanına salatalık domates istiyor musun? Tamam. Bunlar böyle kıtır kıtır olsun arkadaşlar. Bunları ben kendim böyle seviyorum çünkü. Kıtır kıtır olsun.
Altını kapattım artık arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, şu <coughs> kıl biberin kilosu 84 lira. Şöyle tatlı kıl biberin kilosu 84 olmuş. Bunu da Rabia seviyor. Rümeysa da seviyor. Rümeysa kendine ayrı aldı. Ben de Rabiş'e ayrı aldım. Kahvaltıda. Şöyle. Saat 12'ye geliyor. 12.30'a kadar kahvaltımızı yaparız. 12.30'da Rabia hazırlanır. İşine gider. Ben de evleri toplarım. Eşinin saati geliyor zaten arkadaşlar. Evleri toplarım derken zaten yatakları falan topladık. Oturma odasını falan da derledim, topladım. Banyoyu çamaşır suyu yaptım. <coughs> Banyo biraz beklesin diye. Rabia'nın odasını şimdi toplayacağım. Battaniyelerini makineye atacağım arkadaşlar. Oyuncu bilgisayarı kurdukları için birazcık odalarında değişiklik yaptılar. Masayı falan değiştirdiler yerine. Şimdi Ecrin Nisa ile birlikte oyun oynuyorlar. Saat akşam 1'e kadar falan oyun oynuyorlar galiba. Ecrin Nisa'yı oyuncu olarak yetiştireceklermiş arkadaşlar. İyi bir oyuncu olarak yetişmesi için uğraşıyorlar. Yarışmalara girecekmiş sözde, bilmiyorum ama tam ben bu işi. Domateslerin de ne rengi var ne tadı var arkadaşlar. Şu domatesin kilosu 35 lira inanın. Yani ama işte çocuklar da yiyor, seviyorlar. Ecrin'e ekmek arası yapıyorum okuluna. Peynirli, domates, salatalık koyuyorum. Yani poğaça yaparsam poğaça koyuyorum. Börek olursa börek dediğim gibi bu şekilde yarı dönemi geçirdik. İnşallah bu yarı dönemi de geçirmeyi nasip eder Allah. Karnelerimizi alırız şöyle güzelce. Zaten bu hafta ders işlemiyorlar arkadaşlar. Milli Eğitim son bir hafta ders işlemeye daldırmış çocuklar da. Oyun oynuyorlar, film izliyorlar. Çocuklar kendine vakit ayırsın istemişler. Bilmiyorum, o şekilde. Şunu da çöpüne koyayım. Ne oldu Po? Havayı güzel gördün değil mi? Havayı güzel görünce ötüyor. Yağmur yağınca da hava nasıl güzelleşiyor arkadaşlar. Vallahi.
Masaya su koyayım arkadaşlar. Artık acıktık. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Diğer kahvaltılıkları çıkaracağım. Şöyle. Şöyle çatalımızı da çıkarayım. Peynir çıkarayım. Şöyle bardak çıkarayım. Evet değerli takipçilerim, bugünlük de böyle olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Akşama yeni bir vlogla gelirim inşallah sizlerin evinize. Herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet canlar, bugün videoyu başlatmayı unuttum. Videoyu başlatmayı unutunca da dedim ki şöyle kısa da olsa bir vlogla size başlangıç yapalım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi. Pazarın olduğu gün bizim evde hamsinin piştiği gündür. Evet değerli takipçilerim, şöyle hamsimi gördünüz mü? Kızarıyor yavaş yavaş kısık ateşte. 1 kilo hamsi arkadaşlar, temizledim, tuzladım, beklettim. Beklettikten sonra tuzunu aldıktan sonra da mısır unuyla güzelce şöyle unlayıp tavaya döşedim arkadaşlar. Balığım çıtır çıtır pişerken ben de soğan söğüş yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok acıktık. Mis gibi soğuk kış gününde gerçekten hamsi çok tazeymiş arkadaşlar. Çok da lezzetli duruyor. Bayat da değil, tazecik de kıpkırmızı kanı vardı. Balığım pişsin arkadaşlar. Ben de bir soğan söğüşü yapayım. Evet değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi hamsim nasıl olmuş? Nasıl kızardı arkadaşlar, kıpkırmızı. Şöyle kalanı da şu küçük tavada hemen pişirdim. Şöyle Ejin'e de şöyle dünkü yemekten ısıtıyorum. Pilavla birlikte, Rümeysa ile birlikte yesinler diye. Evet arkadaşlar, ben sofrayı hazırlamaya geçiyorum. Evet değerli takipçilerim, canlarım. Hamsi balık yendikten sonra üstüne tatlı alınıp gelinmez mi değerli takipçilerim?
Balığımız çok güzel olmuş. Lezzetliydi arkadaşlar. Kışın geldiği hamsinin tadından, lezzetinden belliydi. Afiyetle yedik. Çayımızı da demledik gördüğünüz gibi. Şöyle Mücahit oğlumla Rümeysa kızım gitmişler. 1 kilo baklava alıp gelmişler. Tabii ki şimdi çayla beraber biz tabağa koymadık arkadaşlar. Biz böyle kutusuyla beraber hemen açtık. Rümeysa <laughs> tatlıcı. Çok seviyor tatlıyı. Şöyle kızım da sizlere göstereyim mi kipriklerini arkadaşlar. Ok gibi kiprik taktırdı. Şöyle yap bakayım kızım. Evet. Annesinin güzel kızı. Evet, bir taraftan da telefondan Survivor izleniyor. Bir taraftan da böyle değerli takipçilerim.